Bolu'da yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği Grand Kartal Otel yangınına ilişkin aralarında otelin sahibi ve belediye yetkililerinin de bulunduğu on dokuzu tutuklu, otuz iki sanığın yargılandığı dava üçüncü gününde de devam ediyor. Geniş güvenlik tedbirlerinin alındığı davada müştekiler ve taraf avukatları çeşitli kontrol noktalarından geçirilerek spor salonundan çevrilen duruşma salonuna girdi. İlk iki günde toplam on yedi sanığın dinlendiği davanın üçüncü gününde duruşma, otelin muhasebe müdür yardımcısı tutuksuz sanık Mehmet Salun'un savunmasıyla başladı. Mehmet Salun, benim S G K girişim Gazelle Otel'dir. Benim gibi çalışan elemanlar vardır. Benim Grand Kartal Otel'de hiçbir şekilde karar alma, işe alma, işten çıkartma gibi bir yetkim yoktur. Muhasebe ve depo kısmıyla uğraşırız. Resmi olarak hiçbir yerde oteli temsil etme gibi bir durumum yoktur. Otele geldiklerinde, yönetici olmadıklarında ve biz ofislerde olduğumuz için doğal olarak hoş geldiniz diyoruz. Grand Kartal Otel'de yangın tatbikatı, yangın müdahale ekibinin kurulduğunu bilmiyorum. İş güvenliği ve sağlık uzmanının olmadığını biliyorum. Elektrik tesisatı hakkında konuyla bir alakam yoktur. Üzerime atılı suçlamaları reddediyorum dedi. Mahkeme olası kastla öldürme ile olası kastla kasten yaralama suçundan yargılanan sanık Salun'a bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan ek savunma hakkı verdi. Savunma hakkı verilen otel müdürü tutuklu sanık Zeki Yılmaz, yangında hayatını kaybedenlere başsağlığı dilediği esnada müştekilerin tepki göstermesiyle duruşma salonunda tartışma çıktı. Mahkeme başkanının müdahalesiyle devam eden duruşmada savunmasına devam eden Yılmaz, yaklaşık otuz altı yıl boyunca resepsiyon görevlisi olarak çalıştım. Her ne kadar bana müdürlük unvanını verseler de benim yaptığım iş resepsiyon görevi oldu. Bordrosunda resepsiyonist görevlisi yazan bir çalışanım. Otelde hiçbir şekilde yetkim yoktur. Otel aile otelidir. Kararları kendileri alırlar ve kendileri kontrol ederler. Otelle alakalı ne gerekiyorsa kendileri belirlerler. Kendisine koltuk bile aldıramayan müdür mü olur? Bakanlık denetime geldi. Odaların kartlarını alarak denetçilere eşlik ettim. Benim denetimde bulunmam bundan ibarettir. Yaklaşık altı aydır cezaevindeyim. Benim otel müdürlüğüm sadece bir sıfattan ibarettir. Yangın esnasında alarm sesi duymadım. Yangın tatbikatı kısa zamanda yapılmadı. Denetim işlerinde benim sorumluluğum yoktu. Tahliyemi ve beraatımı talep ediyorum diye konuştu. Savunmasının ardından çapraz sorgu yapılan otel müdürü tutuklu sanık Zeki Yılmaz, yürüyerek dokuzuncu kattan dördüncü kata indim. Elektrik o anda kesilmedi. Ne zaman kesildiğini bilmiyorum. Dördüncü kata indim, duman vardı. Tekrar beşinci kata çıkmak istedim ama dumandan çıkamadım. Üçüncü kata indim. Burada yangın var diye bağırdım. Yangın alarmına bastım ama alarmlar çalışmadı. Yangının boyutunu bilmediğim için resepsiyon görevlisine müşterileri uyandırın demedim dedi. Faciada ailesinden sekiz kişiyi kaybeden avukat Yüksel Gültekin'in tutuklu sanığın savunmasına istinaden yönelttiği dokuzuncu kattan inip resepsiyon görevlisine yangın var, müşterilere söyle oteli boşaltsınlar deseydim bu kadar can kaybı olur muydu sorusu üzerine sanık Zeki Yılmaz sessiz kaldı.